Köydeyiz arkadaşlar. Bizim bahçeye erik toplamaya gidiyoruz. Bak buralara bizim bahçeler.
Neyse bakalım. Ben geçiyorum.
Mıntıka yol var bak. Amcamgilin evi var orada. Hep bizim bahçe burası arkadaşlar. Sere de var bak orada. Bahçeye gel bahçeye, kuru fındık bulursun. Kuru fındık bulursun.
Şey kapatıyor. Hayvan gibi.
Çıkırıktan kapı var burada arkadaşlar. Bak. Çıkırık kapı. Ağaçlardan kapı yapıyoruz. Bak bu da elma ağacı. Buradan yukarı gitmiyoruz mu? İşte harmanın yolu bu. Sen nereye gidiyorsun? S T'ye doğru gidiyor. Kim dedi? Allah Allah. Böyle. Annem aşağıdan duymuş da bizi bahçeden buradan doğru gideceğiz diyor. Aşağıda gözüken annem. Mavili. Yanında da kız kardeşim var. Otlukların içinden gidiyoruz arkadaşlar. Yılan çıksa çıkabilir. Hava sıkıntılı çünkü. Bak bizim köye bak. Yeşilliklerin içinde hep bizim köy. Şehir merkezi zannediyorlar köyümüzde. Hep yeni evler.
Zonguldak'ın yüzde sekseni Almanca arkadaşlar. Almanya'dan emekli, Almanya'da çalışıyor. Her evden Almanya'da olan var. O yüzden yani gelir durumu yüksek bir yer. Ankara'dan sonra ikinci geliyor zaten. Gelir durum bakımından. Avrupa'da olan çok. Bak buradan aşağısı gözüküyor. Esirik deriz biz. İstanbul'dan, Ankara'dan, Bursa'dan gelen ana yol. Bak gözüküyor. Arabalar var. Gidiyor bak. Devrek bile gözüküyor buradan arkadaşlar. Ta ilerlerde. Şu karşıki köylere Ataköy deriz biz. Bak buraların her yerlerini önceden ekerdik, biçerdik biz. Çocukluğumuzda ekilirdi, biçilirdi buralar. Şimdi ormana dönmüş, ekilmeyince, biçilmeyince. Hep tarlalar orman olmuş. Bizim gittiğimiz yer Harman'dı önceden. Samanlığımız vardı. Göçtü. Bak burası Harman'dı. Sen neredesin? He? Aşağıda ne yapıyorsun? Yukarı gel. Yukarı gel. Bak burası Harman'dı. Samanlık göçtü buradan. Biz burada harman sürerdik. Eskiden ağaçların olduğu yerlerde harman sürerdik. <coughs> Meyve diktik, meyve ağaçları diktik şimdi harmana. Üst taraftan gel, üst taraftan. Var var şöyle. Sen oralarda ne geziyorsun ya? Allah Allah. Sen nereden geçtin oraya?
Erik toplamaya geldik buraya arkadaşlar. <clears throat> Amcamgille ortak burası. Üç ortak burası. Bu kadar yer üç ortak. Bölüne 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 yerler böyle küçülüyor işte. Ortaklar çoğaldıkça yerler küçülüyor.
Arka dikenlerin içine doğru geçmiş gitmişim. Ayaklarıma diken battı.
Ya orada yol gözüküyor. Sen aşağıdan ne yapıyorsun?
Diken battı ya. Ben de unutmuşum. Nerede senedir?
Aşağıdan dokunur mu bu? Hani erik şu mu?
Bu herif işte.
He, dokunur mu ki buradan yukarı?
Dokunur.
Bak erik ağacı arkadaşlar bu.
Muhammed ağacından topluyor.
Ne eriğiydi ya la bu? Deste mi?
Nereye?
Can eriği. Can eriği. Kırmızı kırmızı.
Konserve eriyor.
Bak dökülüyor. Dökülüyor. Bak, kafama da geliyor lan. Hanım dokuyor benim.
Ben seyre bak.
Sen de seyire bakayım diyor. <laughs> Sen biraz yorul da ben şey vurarım güzelce.
Yoruldum zaten, dikenler hep dala dala. Çok diyorlar ya.
Bak şurada bizim köyün yarısı gözüküyor. Şuradan doğru bakınca. Bak cami var. Köyümüzün yeri güzel. Yeşillikleri içinde. Temiz hava, oksijenli. Ceviz ağacı bak bu da. Altında durduğum ağaç ceviz ağacı. Cevizler daha toplanmıyor arkadaşlar. Zamanı var.
Hoca ne yaptı ki bizim Muhammed Hoca?
O ağaçtan topla.
Ağacına mı çıktı ki?
Sen de topla bakalım.
Kardeşim vardı yanımızda üç günden beri. O gitti işte. Bolu'da oturuyor kendisi. Bolu'ya gitti. O da topladı buradan erik de kendine giderken. Ağacından topladı diyor <laughs> hanım. Yedi mi güzel mi erik?
Çok güzel.
Evet.
Tadı baki bak. Ormansın.
Bu erikler hormonsuz. İlaç yok bunlarda. Hiçbir ilaç kullanmıyoruz bunlara. Doğal haliyle bunları topluyoruz arkadaşlar. Bak döküldü oralara. Kırmızı kırmızı. Rengi çok güzel eriklerin. Kola gibi iç arkadaşlar. Kaynat kaynat iç. Şeker katmana da gerek yok. Renk veriyor kıpkırmızı böyle. Kendinden boyalı, şekerli. Her şey içinde bu. Doğal. Arkadaşlar yayınıma burada son veriyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Ben de biraz hanıma yardım edeyim. İyi günler arkadaşlar hepinize.